Güzel şeyler yapıyorsun. Kesin atölyen çok güzeldir. O sırada benim balkondaki minik köşemin durumu. Hadi beraber toparlayalım. Daha önce eski dolabım ve plastik kıyafet dolabından yenilediğim dolap ve rafın yanına Ikea'dan kitaplık rafı aldım. Tabii olduğu gibi kullanmak hiç bana göre değil. Hadi biraz değişiklik yapalım. Sercan'la beraber açıyoruz kutuyu. Başlıyoruz kitaplık rafımızı kurmaya. Arada minik gerginlikler de olmuyor değil. Neyse, hop hazır rafımız koyuyoruz yerine. Bakıyoruz şöyle bir toparlandı ortalık. Böyle bir perde brizi aldım. Briz vidalarını rafın ikinci katına hem sağa hem de sola olacak şekilde vidalıyorum. Briz çubuğunu da vidalara yerleştiriyorum. Böyle ham keten bir kumaşı canım annemin öğrettiği kumaştan ip çekme metoduyla kesiyorum. Kumaştan çektiğim ip iz bırakıyor. O izi takip ederek perdeyi istediğim ölçüye getiriyorum. Hazırladığım kumaşın bazı yerlerini kurşun kalemle işaretliyorum. İşaretlediğim yerlere papatya modeli verdiğim punchları işliyorum. Perdemin kenarlarını otomatik el dikiş makinesiyle dikiyorum. Oh, bir güzel ütülüyorum. Hazırladığım perdeye kulplarını da diktikten sonra perdeyi briz çubuğuna geçiriyorum. Yine Ikea'dan aldığım raf kutularını üst raflara diziyorum. Yapılacak çok iş olsa da hobi köşem biraz toparlandı.